Birlikte çok kolay ama çok önemli bir konu öğreneceğiz. Ek fiil konusunu öğreneceğiz. Türkiye'nin en çalışkan yedileriyle birlikte hep birlikte 7. sınıfta canlı yayında ek fiil konusunu öğreniyoruz. Sizlere videomuzun içerisinde iki tane sürprizimiz var. Yine Tonguç Plus'la birlikte sorular çözeceğiz ve aynı şekilde sınıf anahtarına gideceğiz. Sınıf Tonguç Plus paketinde birlikte canlı testler çözeceğiz. Ve yine aynı şekilde ek fiil konusu çok basit bir konu. Hiç endişelenmenize gerek yok. Bugün ek fiil nedir? Ek fiilin görevleri nedir? Ek fiilin cümleye kattığı anlamlar nelerdir? Ek fiilin olumsuzluğu, ek fiilin soru şekli nedir? Bunu öğreneceğiz. Çok kolay, çok güzel, çok lezzetli bir konu. Hiç endişelenmenize gerek yok. İkinci sürprizimiz arkadaşlar, Türkçedeki başarı paragraf sorularıyla, anlam bilgisi sorularıyla halledilebiliyor. Dolayısıyla bir ay içerisinde Türkçenizi mükemmel yapmanız için günde 15 paragraf ve anlam bilgisi kitabımız hazır. Burada her gün hangi test çözeceğinizi, her gün 15 soru çözmeniz için birinci günü, ikinci günü, üçüncü gün, dördüncü gün diye ayarladık. Şimdi isterseniz bu küçük bal arasından sonra, balla başladıktan sonra canlı yayınımıza hemen giriş yapalım. Önce Vatan, Saliha Can, Sude Özdel, Muhammed Yiğit Dolaşan, Uzaylı, evet uzaylı arkadaşımız bile bizi izliyor gördüğünüz gibi. Rabia Ertem buradalar. Hep birlikte canlı yayınımıza başlıyoruz. Şimdi ek fiil nedir? Ek fiil arkadaşlar bir ektir, yani çekim ekidir. Böyle mesela dir, yim, dur, dır gibi eklerdir. Yani ek fiil bir kelime değil. Hem isimlere hem fiillere gelebilir. Mesela eviniz güzelmiş deyince bak bu ek fiildir arkadaşlar. Ben öğrenciyim ya da Ahmet dün çok mutluydu ya da başkentimiz Ankara'dır dediğimizde bunların her biri arkadaşlar ek fiil oluyor. Bakın demek ki ek fiil böyle böcek gibi bir şey, küçücük bir şey böyle. Mış, yim, dı, dır gibi şeyler. Ve ek fiil isimlere de gelebiliyor, fiillere de gelebiliyor. Mesela şöyle düşünelim. Bana herkes bir tane mesela şuradan isimler yazalım mesela şuradan ekran başında gözüken isimlere bakalım mesela. Beritan Subaşı diyor mesela. Beritan Subaşı yazıyorum bak şimdi. Beritan Subaşı. Böyle bir isim yüklem olamaz normalde. Ama şöyle desek, sınıfın en iyisi Beritan Subaşı'dır dediğimizde ne oldu? Bak bu ek fiil sayesinde burası bir yüklem oldu. İşte isimleri yüklem yapan sözcüğe biz eke, daha doğrusu çekim ekine ek fiil diyoruz. Mesela başka bir şey söyleyelim. Mesela diyelim ki kitap diyelim bak, kitap sözcüğü. Kitap sözcüğünü ben şimdi yüklem yapacağım. En iyi dost, en iyi dost, kitap tır dediğimizde bak buradaki tır ek fiili bunu yüklem yapmış oluyor. Şimdi o zaman burayı bitirdik. Gelelim ek fiilin görevlerine. Ek fiilin iki tane görevi var arkadaşlar. Birincisi isimleri yüklem yapıyor. İkincisi basit çekimli fiilleri birleşik çekimli yapıyor. O ne demek hocam? Hemen anlatıyorum. Şimdi bu görevini kapatıyorum şimdi. Şurayı kapatıyorum.
Pasta çok lezzetlidir dediğimizde bu ek fiil. Arabası oldukça güzelmiş dediğimizde ek fiil. Yeni eşyaları pahalıydı. Evde çorba varmış dediğimizde bunlar lezzetli, güzel, pahalı, var gibi sözcükleri yüklem yapan isimler, yüklem yapan ek fiilleri görüyoruz. Tamam. Dolayısıyla bir cümlenin yüklemi isimse böyle lezzetli, güzel, pahalı, var gibi isimse diyeceğiz ki burada %100 ek fiil vardır. Bir de fiillere geliyor. Fiillere geldiği zaman da şöyle. Mesela şöyle düşünün. Çalışıyor. Çalışıyor hangi zamanda çekimlenmiş? Şimdiki zamanda çekimlenmiş. Çalışıyordu. Çalışıyormuş. Çalışıyorsa dediğimizde yani şimdiki zamanın hikayesi, şimdiki zamanın rivayeti, şimdiki zamanın şartı gibi böyle iki tane şey koyduğumuz zaman diyoruz ki bu da bileşik çekimli olmuş oluyor. O zaman şurada eğer bir cümlenin yüklemi isimse orada ek fiil var. Ama yüklemi fiilse mesela geliyor yazdı. Burada sizce ek fiil var mı arkadaşlar? Geliyor. Burada yok. Çünkü sadece şimdiki zaman var. Ama geliyordu dediğinizde işte bu da ek fiil olmuş oluyor. Fiilleri bileşik zamanlı yapıyor. Veyahut da mesela şuna bakalım mesela. Okuyacak. Bak okuyacak. Şimdi burada ek fiil yok. Sadece okumak fiili gelecek zamanda çekimlenmiş. Okuyacakmış dediğimizde bu da ek fiil oluyor. Geliyordu, kitaptır, okuyacakmış böyle. Yani cümlenin yüklemi isimse %100 ek fiil vardır. Zeynep, Ecrin, Koyun, Faruk, Faruk, İbrahim Efe Karataş, Muhammed Cankaya. Buraya ne yazarsanız yazın. Sonra bir ek fiil getirdiğiniz zaman orada yüklem olmuş olur. Dolayısıyla ek fiil isimleri yüklem yapar. Ama yüklem fiilse geliyordu, okuyacakmış gibi bir sözcükse o zaman iki tane kip eki olur gibi olması lazım. Böyle geliyordu, okuyacakmış gibi olması lazım. Şimdi bunu hatta şöyle bir tablo halinde de gösterelim. Diyor ki isimleri yüklem yapan birinci göreviydi ek fiilin. Fiilleri bileşik çekimli yapması ise ikinci göreviydi. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Şurayı kapatıyorum yine. Şu kağıdımı alıp yine kapatıyorum burayı. Önce isimleri yüklem yapıyorum. Şimdi bak. Ben çalışkanım. Sen mühendissin. O zengindir dediğimizde ne oluyor? Bak. Im, sindir. Bunlar ek fiil oluyor. İsimleri yüklem yaptım. Gençliğinde çalışkandı. İyi bir mühendisti. Veyahut da mühendis ti olur tabii. Mühendis ti. Eskiden zengin, pardon burada rivayet yazıyorum. Şey yanlış yazdım. Gençliğinde çalışkanmış. İyi bir mühendismiş. Eskiden zenginmiş dediğimizde bak şöyle miş gelecek yani. Bunlar ne oluyor? Ek fiili rivayet halinde isimlere gelmiş oluyor. Gençliğinde çalışkanmış. Ben de başkasından duydum abi. İyi bir mühendismiş. Ben de başkasından duydum. Eskiden zenginmiş ama şimdi durumları biraz bozulmuş. Bak bunların her biri mış, miş, muş rivayet oluyor. Lisedeyken çalışkandı. Eskiden iyi bir mühendisti.
Çok zengin di dediğimizde burada d di gelince ek fiilin hikaye zamanı oluyor. Çalışkansa, iyi bir mühendisse, zenginse dediğimizde de burada şart olmuş oluyor. Şimdi herkese soruyorum arkadaşlar. Lütfen bana cevap versin. Bu kısımda anlaşılmayan bir şey var mı? Yani çünkü burası çıkıyor. İleride gireceğiniz sınavlarda, üniversite sınavlarında, işte liselerdeki sınavlarda ek fiil deyince sadece burası soruluyor. Burası çok da fazla şey yapılmıyor yani. Çok da önemli bir şey değil. Oraya bileşik zaman diye soruyorlar. Ama burası anlaşılmayan bir şey var mı? Burada İlkay Akbal ya da Vahide Günay ya da Rabia Çiftçi hiç fark etmez. Hocam burayı anlamadık. Orada söylemek istediğimiz bir şey var. Dediğiniz bir şey varsa lütfen şimdi söyleyin. Sonra diğer tarafa geçeceğim. Yani bir cümlenin yüklemi böyle çalışkan, mühendis gibi bir kelime ise domates, patates, Ayşe, Fatma, Ali, Emre, her neyse işte tonguç, monguç herhangi bir kelime ise <laughs> o cümlenin yükleminde ek fiil %100 vardır diyoruz. Şimdi yok hocam diyor, tamam. Bir dakika, bir arkadaşımız ben anlamadım demiş. Hemen yukarı çıkalım şöyle. Kim demiş? Emir Berat Gürman ben anlamadım demiş. Bak Emir Berat, senin için bir kez daha anlatıyorum. Canlı yayındayız. Bak şimdi. Örnek veriyorum. Diyelim ki sucuk. Sucuk diye bir kelime. Sucuk diye bir kelime yüklem olmaz ki. Veyahut da domates. Domates diye bir kelime yüklem olmaz ki. Veyahut da inek. İnek diye bir kelime yüklem olmaz ki. Şimdi bu kelimeleri yüklem yapıyorum. Bak. En sevdiği yiyecek sucuk tur dediğin zaman bak bu tur ek fiili bu sucuğu yüklem yaptı. Sucuktur yüklem oldu. Veyahut da işte ne kadar güzel bir domatesmiş dediğimizde bak bu miş ek fiili yüklem yaptı. Daha doğrusu o domatesi yüklem yaptı. Veyahut da Ali tam bir inektir dediğimizde, yani inektir derken çalışkan manasında, buradaki tir, miş, tur bunlar isimleri yüklem yaptı. Biz bunlara ek fiil diyoruz. Burası anlaşıldığını düşünüyorum artık. Yani bir kelimenin, bir cümlenin daha doğrusu yüklemi böyle sucuk, domates, patates, limon, salatalık neyse artık hiç fark etmez. Saat, kitap, kalemse orada ek fiil var. Burası da işte onun zamanları. Eğer şöyle derse, şöyle yazıyorum mesela, bir örnek daha yazalım. Şöyle. Mesela ben öğretmen. Böyle bir cümle olur mu? Olmaz. Sen öğrenci. Böyle bir cümle olur mu? Olmaz. İşte ben öğretmenim dediğinde, sen öğrencisin dediğinde burada ek fiilin geniş zamanı kullanmış oluyoruz. Ama ben öğretmen dim dediğimizde bu ek fiilin hikayesi oluyor. Veyahut da sen iyi bir öğrenciymişsin. Sen öğrenciymişsin Miş sin dediğimizde burada da ek fiilin rivayeti oluyor. Bu rivayet, bu hikaye, bu da geniş zaman olmuş oluyor. Bu kadar basit. Şimdi gelelim fiilin birleşik zamanlı haline. Şimdi birleşik zamanlı yaptığı zaman fiilleri geniş zamanda yok ama rivayette şöyle. Çalışıyormuş, alacakmış, koşarmış diyoruz. Yani şimdiki zamanın rivayeti, gelecek zamanın rivayeti, geniş zamanın rivayeti diyoruz. Hikayeye baktığımızda çalışıyordu, alacaktı, koşardı diyoruz. Yani şimdiki zamanın hikayesi, gelecek zamanın hikayesi, geniş zamanın hikayesi. Buraya bakalım. Çalışıyorsa, alacaksa, koşarsa dediğimizde de şimdiki zamanın şartı, gelecek zamanın şartı, geniş zamanın şartı diyoruz. Şimdi burası arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Burası başka bir şey, burası başka bir şey. Burada isimleri yüklem yapıyor. Burada ise fiilleri birleşik zamanlı yapıyor. Ama burada fiilleri birleşik zamanlı yapan şey de, burada isimleri yüklem yapan şey de aynı şey. Ne? Böcek. Yani ek fiil. Ek fiil bir böcektir diyeceksiniz. Böyle vızz diye dolaşan. İsimlerin sonuna konduğu zaman onları ne yapıyor? Yüklem yapıyor. Fiillerin sonuna konduğu zaman da onları birleşik çekimli yapıyor. Bak bunlar, bu fiil normal fiildi, çalışıyor. La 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 çalışıyor. Şimdiki zaman çekimler mi fiildi? Ne oldu bir anda çalışıyormuş deyince şimdiki zamanın rivayeti oldu. Yani böcek buraya konarsa birleşik zamanlı yapıyor. Buraya konarsa da isimleri yüklem yapıyor diyeceksiniz. Bu kadar basit. Mesela bir tane daha örnek veriyorum. Mesela diyelim ki dün çok mutlu. Böyle bir cümle olmaz. Bak dün çok mutlu diye bir cümle olmaz. Buraya bir tane böcek geliyor, ek fiil böcek geliyor, konuyor, hop dün çok mutluydu diyor. Aa bak ne oldu, burası bir cümle oldu. Dün çok mutluydu, sevgi dolu, mutluydu, yüklem ve idi ek fiili geldi. Veyahut da mesela geçen yıl çok başarılıymış dediğimizde bak geçen yıl çok başarılıymış dediğimizde bak burada ne oldu, böcek geldi buraya kondu, yüklem yaptı. O zaman ismin sonuna gelip yüklem yapabilir. Burada ek fiil veyahut da fiillere geliyor. Mesela dün dışarıda geziyor diye bir cümle olmaz. Dün dışarıda geziyormuş dediğimize bak. Burada da fiilin sonuna gelip onu bileşik çekimli yaptı. O zaman şurada birinci görevi isimleri yüklem yapan, burada da ikinci görevi diyeceksiniz böceğin. Yani ek fiil. Bu kadar basit. Şimdi bir de gelin bir alıştırma yapalım. Birazdan bir sürü sorumuz var arkadaşlar. Soruları çözeceğiz birlikte. İsimlerinizi yazacağım sizlerin. Böylece konuyu iyice öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi Başlıyorum. Pelin eve geldi. Burada ek fiil var mı yok mu? Geldi fiil. Geldiyse, gelmişti, geliyordu deseydi olurdu ama sadece geldi diyor. O zaman burada ek fiil yok. Sınıfımızın başkanı Ali'dir bak. Ali bir isim, özel isim ve isimlerin sonuna mutlaka ek fiil gelmesi lazım cümle olması için. İsim varsa cümlenin sonunda o zaman ek fiil kesin vardır diyoruz. Bugün çok keyifsizim bak. Zim diyor. Keyifsiz kelimesi. Dolayısıyla burada da yine var. Derse geç başlamış bak. Mıştı. Başlamışsa dese olurdu. O zaman burada da yine var. Pardon, burada yok. Niye? Çünkü başlamış diyor. Başlamıştı, başlamışsa dese de olurdu. Sınavlar bu sene erken başlamıştı. Bak başlamıştı deyince burada var arkadaşlar. O zaman isimlerde kesin var. Bak burada isim kesin var. İsim kesin var. Fiillerde ise iki tane olunca böyle başlamıştı, geliyordu gibi olursa var diyoruz arkadaşlar. Ek fiilin olumsuzunu değil yapıyoruz. Kapı açıktır. Kapı açık değildir diye olumsuz yapıyoruz. Mame ile olumsuz yapılmıyor. Kapı açık mıdır diyemezsin. Sorusu ise kapı açık mıdır diye mımı ile soruyu soruyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Bakın burası sınavda soruluyor. Burası sınavda sorulur. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bilhassa burayı soruyor hocalar. Burayı çok seviyor. Diyor ki her sabah koşardı. Artık koşmuyor. Dolayısıyla bu terk edilmiş alışkanlık. Terk edilmiş alışkanlık. O zaman sevgili arkadaşlar sizlere soruyorum. İstanbul 1453'te fethedilmiştir deyince ne anlamı katmıştır? Bakalım bunu kim bilecek? Buraya kattığı anlamı kim bilecek? Tamam mı? Şimdi okula varmıştır dediğimizde ise burada mesela ihtimal anlamı katıyor. İhtimal. İhtimal. Bunu size soruyorum. Bunu bilen arkadaşımızın ismini yazacağım. Şarkıyı çok güzel okumuşmuş. Yani dalga geçiyor okumuşmuş diye. Dolayısıyla burada da küçümseme anlamı katıyor. Bak küçümseme. Bunu birazdan söyleyeceğim. Yazın Trabzon'a gidecektik ama gidemedik. Dolayısıyla burada da gerçekleşmemiş niyet var. Bak gerçekleşmemiş niyet. Bunu bakalım kim bilecek? İstanbul 1453'te fethedilmiştir dediğimizde burada kattığı anlam nedir? Rivayet demiş. Kesinlik çok güzel. Tebrik ederim arkadaşlarımızı. Kesinlik anlamı kattığını arkadaşlarımız bilmişler. İlk bir arkadaşımızın ismini hemen yazıyorum. Kendisi Fadim 2004. Gerçekten çok güzel, karizmatik bir nickname var. Fadim 2004'ü yazıyorum şöyle 2004 diye ve ardından da devam ediyoruz. Şimdi geldik buraya. İşte ilk sorumuz geldi. Cevap A ise sabah yazın. B ise hafızamda. C ise Kars'ta. D ise babam yazmanızı istiyorum. A, B, C, D yazarsanız olmaz arkadaşlar. Sabah, hafızamda, Kars'ta ya da babam yazmanızı istiyorum. Ek eylem ad soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. Hangisine bu açıklamaya uygun bir ek fiil bulunmaktadır diyor. Bakalım.
Sabah uyanır uyanmaz pencereyi açtı. Şimdi açmak fiil. Fiiller eğer açmıştı, açıyordu falan olursa o zaman bileşik fiil oluyordu, bileşik zaman oluyordu. Hafızamda iz bırakan bir gündü. Gün isim. İsimler yüklem olduğu zaman %100 ek fiil vardı. O zaman cevabımız B gibi. Kars'ta kar kalınlığı 1 metreye geçmiş. Geçmiş diyor. Bu fiil zaten. Babam arabanın anahtarını saatlerce aramış. Aramış diyor bak. Aramıştı deseydi, geçmişti deseydi olurdu ama sadece mişti geçmiş zaman var. Gündü dediğimizde ise burada kesin ek fiil var. Niye? Çünkü isim yüklem olmuş. Cevabımızı ilk bilen arkadaşımızın ismini de hemen yazalım buraya. Kendisi gerçekten o kadar çalışkan ki, çalışkan ki diyorum tabii ki. Çalışkan ki ismi Ders, soy ismi ise Kanalı. Gerçekten bu kadar güzel bir isim ve soy isim olamaz. Geldik buraya. Hangisinde ek fiil yoktur diyor. Eve geldiğimizde her yer dağınıktı. Bak dağınık sözcüğü bir isim. O zaman ek fiil gelmiş. Cevap A ise 1, B ise 2, C ise 3, D ise 4 yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Burası önemli. Eve geldiğimizde her yer dağınıktı. Akşam yemeği amcamlar gelecekti. Bak burada da var. Gelecekti. Yaptığı sürprize hepimiz şaşa kaldık. Burada bir şey yok gibi. Şaşa kalmıştık, şaşa kalıyorduk dememiş. Buzdolabında büyük bir karpuz vardı. Bak vardı. Burada da isme gelmiş. Zaten cümlenin yüklemi isimse %100 ek fiil vardı. Bu isim ek fiil var. Bu isim ek fiil var. Burada da bileşik zamanlı fiil olduğu için ek fiil var. Ama 3'te şaşa kaldık da ek fiil yok. İlk bilen arkadaşımızın ismi yine bir kanal ismi gibi. Emre Sizlerle. Gerçekten isimleriniz çok güzel. Emre Sizlerle. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Emre Sizlerle yazıyoruz güzel bir şekilde ve ardından da hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Cevap A ise ihtimal, B ise küçümseme, C ise terk edilmiş alışkanlık, D ise gerçekleşmemiş niyet yazmanızı istiyorum arkadaşlar. A, B, C, D kabul edilmiyor. Kusura bakmayın. Şimdi bu arada Zeynep Özlü, Şule Şimşek, Twilight, Curix, işte Ben Kimim, Abdullah Cefar, Mahityon herkes çıldırmış durumda. Herkes soruları doğru yapıyor. Tebrik ediyoruz onları. Şimdi gençliğimde her hafta gelirdim buraya bak. Gelir idim. Gelirdim buraya ama artık gelmiyorum demek istiyor. Dolayısıyla burada katlı bir anlam var. İhtimal mi? Küçümseme mi? Terk edilmiş alışkanlık mı? Gerçekleşmemiş niyet mi soruyorum sizlere. Cevaplar gelmeye başladı. Cevabımız terk edilmiş alışkanlık. Niye? Gençliğimde her hafta gelirdim, artık gelmiyorum. Terk edilmiş alışkanlık. Bilen arkadaşımızın ismini de hemen ben buraya yazıyorum. Kendisi bizden bir hafta sınırsız bir şekilde evde ek fiil çözme hediyesi kazanıyor. Betül Buğday. Tebrik ediyoruz kendisini. Betül Buğday'ı tebrik ediyoruz. Evet, şimdi evet, sorularımız devam ediyor arkadaşlar ve aynı zamanda sürprizimiz de var. Onu da unutmayın. Devam edelim.
Aşağıdakilerin hangisi ek fiil diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır diyor. Cevap A ise Sadık, B ise dedem, C ise su, D ise takımımız yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın A, B, C, D yok. Sadık, dedem, su, takımımız. Ek fiil diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır. Ek fiilin iki görevi vardı. Birinci görevi isimleri yüklem yapmaktı. İkinci görevi fiilleri birleşik çekim yapmaktı. Sadık amcam çok hastaymış dediğimizde hastaymış isme gelmiş. Burada birinci görevinde. Dedem çok çalışkan bir adamdı. Adam idi. Bak burada da birinci görevinde isme gelmiş. Su en önemli yaşam kaynağımızdır. Kaynağımızdır. Bak burada da isme gelmiş. Kaynak, adam, hasta bunlar birer isim. İsimlere gelerek onları yüklem yapmış. Şimdi son seçeneğimize bakıyoruz. İnşallah cevap budur. Takımımız bir hafta boyunca bu maça hazırlanmıştı. Hazırlanmıştı. Burada fiili birleşik çekim yapmış. O zaman cevabımız net bir şekilde arkadaşlar ikinci görevinde olduğu için D seçeneği. Peki D seçeneğini kim bildi ilk olarak? Onun da ismini yazalım. Oyun Bozan isimli bir arkadaşımız bildi. Gerçekten oyunu bozdu. Tebrik ediyoruz kendisini. Ve buraya kadar geldik. Şimdi hep beraber tonguçakademi.com'a gideceğiz. Ama öncesinde arkadaşlar tekrar söylüyorum. Günde 15 paragraf ve anlam bilgisi kitabımızı mutlaka alıp bir an önce birinci gün, üçüncü gün, üçüncü, 4, 5, 6 her güne sorular çözerek Türkçenizi mükemmel yapmayı unutmayın. Aynı zamanda Zoru Bankamızdan, Dinamo Türkçe'den ve Taktikli Sözel'deki Türkçe kısmından ek fiille alakalı soruları çözmenizi istiyoruz. Burada takıldığınız soru olacak. Olduğu durumda ek fiil sorusunu çözüyoruz. Takıldığın zaman karekodu okutarak soruların çözümünü izlediğinizde hem konuyu öğrenmiş oluyorsunuz hem de dijital platformda ekstra sorularda olduğunu unutmayın. Yani bizim kitaplarımızın her birinde ekstra dijital sorular olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz arkadaşlar. Bütün bunları açıklamadaki Tonguç mağazadan ulaşabilirsiniz. Şimdi o zaman hep beraber tonguçakademi.com'a gidiyoruz hep beraber. Ve tonguçakademi.com'da Tonguç Plus'a gidiyoruz. Burada arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağız? Birlikte canlı test çözeceğiz. Tonguç Plus'a gittik. Burada arkadaşlar bugün sizlerle Türkçe dersi yaptığımız için bu arada tonguçakademi.com'a üyelik ücretsiz arkadaşlar. Tonguçakademi.com'a üye olduğunuz zaman 7. sınıfta kanalınızı bak orada sağ üst köşede görüyor musunuz? 7. sınıf var. Orada 7. sınıfı değiştirmeyi unutmayın sınıfınızı. 7. sınıfı açtığınız zaman orada Türkçe dersine giriyoruz. Türkçe dersine bugün sizlerle birlikte dil bilgisi öğrendik. Dil bilgisine girelim şöyle, dil bilgisine tıklayalım. Dil bilgisinde de arkadaşlar bugün sizlerle hangi konu öğrendik? Fiilleri öğrenmedik. Aşağı inelim biraz daha. Zarfları da öğrenmedik. Ek fiil öğrendik. Ek fiilde canlı test var. Canlı teste başlaya tıklıyoruz. Sonra teste başla dediğimiz zaman sorularımız geliyor. Mesela demiş ki aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi ek fiil almamıştır diyor. Burada diyelim cevaba ötüyorum, atıyorum diyorum. Ötüyordu, soğuktu, gidecek, özlüyormuş. Diyelim ki cevap A olsun. Sallıyorum ben. Cevap A değil bu arada. A deyip diğer soruya geçebiliyorsunuz. Sonrasında da testi bitir deyip sonucunuzu görebiliyorsunuz. Mesela OK'ye basalım burada. OK'ye basalım.
Değerlendir diyelim. Bakalım şu anda çözen arkadaşlar var mı? Tamam diyoruz. Değerlendire bastığımızda çözen birkaç tane arkadaşımız var. O arkadaşlarımızın hemen bakalım kimler çözmüş hemen şöyle. Mesela Deniz Abdullahoğlu, Ertuğrul Derebağ, Efe Şentürk, Züleyha Şen, Elif Naz, işte Tonguç Hayranı, Çınar Eremir, Kocaeli İzmit'ten, Efe Şentürk, Şentürk, işte farklı farklı Antalya Döşemalt'tan mesela Ertuğrul çözmüş. Şimdi o zaman hemen İstanbul stüdyolarımıza geri dönelim. İstanbul stüdyolarında gelin bu soruları birlikte çözelim şimdi Tonguç Plus'ta. Sonrasında da gene tüm çözen arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağız. Hangisi ek fiil almamıştır diyor. Ötüyordu. Burada var. Bak ikinci görevinde. Soğuktu. Burada birinci görevinde. Gidecek. Burada yok. Özlüyormuş. Burada da ikinci görevinde bak. D seçeneğinde fiili bileşik zamanlı yapmış. B seçeneğinde isim yüklem yapmış. A seçeneğinde fiili bileşik zamanlı yapmış ama C'de yok. Gidecekmiş. Gidecekse dese olurdu. Bunu geçtik. Ek fiilin görülen geçmiş zaman ile çekimlenmiş bir isim yoktur. Görülen geçmiş zaman yani idi ile demek istiyor. Bakalım. Annemin bana aldığı kazak biraz dar idi. Sokakta oynayan çocukların hepsi çok mutlu idi. Sınıf başkanı konuşanları tahtaya yazdı. Bu dili geçmiş zaman bak. Bu idi değil, dili geçmiş zaman. Evin salonundaki el dokuması halı antikaydı. Burada isme gelmiş, burada da isme gelmiş, burada da isme gelmiş. Burada ise sadece dili geçmiş zamanda çekimlenmiş bir fiil var. Hangisi ek fiil cümleye terk edilmiş alışkanlık anlamı katmıştır diyor. Terk edilmiş alışkanlık anlamı. Bakalım. Çok uyuduğum için gözlerim şişmişti. Sınav bitmiştir, kağıtlarınızı getiriniz. Odanı toplarsan sana da en sevdiğin yemeği yaparım. Öğretmenimiz her dersin sonunda bize fıkra anlatırdı ama artık terk etti. Bu tarz alışkanlıklarını yapmıyor diyoruz. Cevabımız da D oluyor. Şimdi hemen tekrar tonguçakademi.com'a gidelim arkadaşlar. Tonguçakademi.com'a gittiğimizde bakalım Tonguç kardeşler ne olmuş? Hemen şöyle bir daha yenileyelim sayfamızı. Bakalım arkadaşlar ne yapmışlar? Hemen tekrar şey yapalım. Testi bitir diyelim. Teste dön. Testi bitiremiyoruz çünkü bir tane soru işaretlemem lazım. Hemen bir tane A'da işaretleyeyim. Okey diyelim. Değerlendire bakalım. Oku, evet, dur bakalım. Kimmiş, kimler çözmüşler? Şöyle inelim bakalım. Arkadaşlarımızdan var mı yeni eklenenler? Evet, herkes güzel güzel çözüyor. Şimdi o zaman tekrar İstanbul stüdyolarımıza dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın bu konu son derece leziz bir konu. Tekrar söylüyorum. Mesela kitap sözcüğü. Mesela okul sözcüğü. Mesela işte sevgi sözcüğü. Mesela kim olsun? Aleyna. Burada arkadaşlardan Aleyna'nın ismini gördüm. Veya bir isim daha görelim mesela. Yusuf Salih Toprak diyor. Salih. Bunlar bir kere isim. Bunların sonuna geldiği zaman ek fiil birinci görevinde oluyor. En iyi dost kitaptır. Okulunuz işte bu okul çok güzel bir okulmuş. İşte en güzel şey sevgidir. Sınıfın en çalışkanı Aleyna'dır. Dün buraya gelen Salih'di. Pardon Salih'ti dediğimizde bunların her biri arkadaşlar ek fiilin birinci görevi olmuş oluyor. Peki ikinci görevi nedir hocam? İkinci görevi de fiillere gelecek. Fiillerimizi hatırlayalım. Mesela okuyor şimdiki zamandı.
Sevecek gelecek zamandı. Tanımış duyulan geçmiş zamandı. İşte arar geniş zamandı. İşte başka ne diyelim mesela bekliyor şimdiki zamandı. Bunlar fiildi. Bunları zaten biliyoruz fiil olduğunu. Tamam hocam niye anlattınız? Bunlara da geliyor bile ek fiil işte. Okuyordu, sevecekmiş, tanımışsa, arardı, bekliyormuş dediğimiz zaman da bunlar da ek fiile gelmiş oluyor. Bu kadar basit bir konu arkadaşlar. Şimdiden ödevlerinize başarılar diliyorum. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Hadi bakalım kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.